Merhaba arkadaşlar, Ayşe Hoca Edebiyat Öğretiyor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kazanım kavrama yirmi iki nolu testi çözeceğiz. Konumuz ses bilgisi. Sevgili öğrenciler, videolarımıza geçmeden önce lütfen videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı, o güzel arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen diyorum. Ve sorumuza geçmek istiyorum. Bu parçada ses olaylarından hangileri vardır? Şu hayatta her şeyin bir genellemeden yola çıkılarak seçilmiş gibi sunulması zorlayıcı bir yaşam şekli. Kahveyi sütlü içenler, sade içenlere, yaz mevsimini sevenler, kış mevsimini sevenlere, kedi sevenler, köpek sevenlere karşıymış gibi. Ya birini ya da diğerini seçmek zorundaymışsın gibi. Bu parçada bir. Ünsüz türemesi, iki. Ünlü düşmesi, üç. Ünsüz benzeşmesi ses olaylarından hangileri vardır? A yalnız bir, B yalnız iki, C yalnız üç, D bir ve iki, E iki ve üç şeklinde seçeneklerimiz var. Birinci cümlemize baktığımızda şu hayatta her şeyin bir genellemeden yola çıkılarak seçilmiş gibi sunulması zorlayıcı bir yaşam şekli. Baktığımızda hayatta kelimesinin burada P Ç T K ünsüzüyle ard arda geldiğini görüyoruz. Hayatta ünsüz benzeşmesi, sertleşmesi vardır. Hayatta idi, hayatta oldu bu kelime. Ve ünlü düşmesi sorulduğunda bakıyoruz. Ünlü düşmesinde ise iki heceli olup ikinci hecesinde dar ünlü olan sözcükler ünlüyle başlayan ek aldıklarında ikinci hecedeki dar ünlü düşer ve buna ünlü düşmesi denir. Örneğimize baktığımızda ikinci Örneğimize baktığımızda ilk cümlemizde şekli kelimesini görüyoruz. Yani yaşam şekli derken şekli kelimesi aynı şekilde iki heceli olup daha sonra şekil ilk halidir. Ünlüyle başlayan bir ek aldığı için i düşmüştür. Şekli şeklinde yazılmıştır. Dolayısıyla burada ünlü düşmesi oluşmuştur.
Seçeneğimiz doğrudur. Ses olaylarından hangileri vardır deniyor. Baktığımızda E seçeneği iki ve üç nolu seçenekler doğrudur. Bu örneğimizde ünsüz türemesi yoktur. Az önce gördüğümüz gibi ünsüz benzeşmesini bulduk ve ünlü düşmesini bulduk sorumuzda. Edirne'nin E'si birinci sorumuzun doğru cevabı. İkinci sorumuza geldiğimizde bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Teknolojik gelişmelere bağlı olarak her geçen gün piyasaya yeni teknolojilere göre üretilmiş elektrikli ve elektronik ev aletleri sunuluyor. Bu nedenle elektrikli ev aletleri alırken aynı işi gören farklı marka ve çeşitteki ev aletleri incelenip ihtiyaca uygun olanlar seçilmelidir. Elektrikli ev aletlerinin kullanım biçimi, büyüklüğü, sağladığı faydalar, sağlamlığı ve kullanım ömrü incelenmelidir. Cihazın servis hizmetleri, fiyatı, kurulumu için harcanacak para miktarı satıcıdan öğrenilmelidir. Elektrikli ev aletleri güvenli ve dayanıklı olmalı, aynı zamanda ev ekonomisini olumsuz etkilememelidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümlede ünsüz yumuşamasına aykırı bir sözcüğe yer verilmiştir. B. İkinci cümlede ünsüz benzeşmesinin örneği vardır. C. Üçüncü cümlede ünsüz yumuşaması ve ünlü düşmesine örnek olabilecek sözcükler kullanılmıştır. D. Dördüncü cümlede bir sözcük türetilirken ünsüz yumuşamasına uğramıştır. E. Beşinci cümlede herhangi bir ses olayı yoktur. İncelediğimizde teknolojik gelişmelere bağlı olarak her geçen gün cümlesinde bulunan geçen sözcüğünün ilk hali geç. P Ç T K ile bitiyor. Yumuşamadı, aykırı kullanım var. Dolayısıyla bu cümlemizde aykırı kullanım var demek mümkün. İkinci cümlemize geldiğimizde ikinci cümlede ünsüz benzeşmesinin örneği vardır deniyor.
Baktığımızda B seçeneği için ikinci cümlemiz için konuşuyoruz. Ünsüz benzeşmesinin örneği vardır deniyor. Bu nedenle elektrikli ev aletleri alırken aynı işi gören farklı marka ve çeşitteki, çeşit derken bakın çeşitte, çeşitteki değil çeşitteki ev aletleri cümlesinde de ünsüz benzeşmesi vardır. C seçeneğimizde üçüncü cümlede ünsüz yumuşaması ve ünlü düşmesine örnek olabilecek sözcükler kullanılmıştır İfadesinde de üçüncü cümle için konuştuğumuzda üçüncü cümlede ünsüz yumuşaması ve ünlü düşmesine örnek olabilecek sözcükler kullanımı ünsüz yumuşaması P Ç T K'dan sonra ünlüyle başlayan bir ek gelmeli ve yumuşamalı. Elektrikli ev aletlerinin kullanım biçimi büyüklüğü, büyüklük derken büyüklük, büyüklüğü K harfinin burada yumuşadığını görüyoruz. Büyüklük hem e, büyüklüğü yumuşamış ve K G'ye dönmüştür. Dolayısıyla ünsüz yumuşaması ve ünlü düşmesine örnek gösterilmiş. Ünlü düşmesi iki heceli kelimelerde ikinci hecedeki dar ünlü düşmelidir. Ömür, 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 ü. Ü ekini aldığında düşmüştür. Ömrü olmuştur. Dolayısıyla C seçeneği doğrudur. D'ye geldiğimizde dördüncü cümlede bir sözcük türetilirken ünsüz yumuşamasına uğramıştır deniyor. Dördüncü, dördüncü cümlede bir sözcük türetilirken ünsüz yumuşamasına uğramıştır. Dördüncü cümleyi okuduğumuzda ise cihazın servis hizmetleri fiyatı kurulumu için harcanacak para miktarı satıcıdan öğrenilmelidir şeklinde. Devam eden cümlede harcanacak kelimesinin ilk hali harçtır. Sevgili öğrenciler, ilk hali bu kelimenin harçtır. Daha sonra harç an yapım ekini alarak yumuşamaya uğramıştır, harcanacaktır şeklinde ifade edilmiştir. Dolayısıyla Denizli'nin D'si doğru cevabımızı oluşturuyor örneğimizde. E seçeneğine geldiğimizde ise E seçeneğinde belirtilen ifade beşinci cümlede herhangi bir ses olayı yoktur ifadesi ise Beşinci cümlede baktığımızda elektrikli ev aletleri güvenli ve dayanıklı olmalı. Aynı zamanda ev ekonomisini olumsuz etkilememelidir. Etki. Bakın vurguya dikkat edin. T harfi ve K harfi geliyor. Etki oluşturuyor, sertleşme vardır. Dolayısıyla Edirne'nin E'si bizim doğru cevabımızı oluşturuyor ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldiğimizde okumak istiyorum. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinde ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde sözcüğün sonundaki sert ünsüz yumuşamaz? Bu tip soruları deneyerek bakacağız ve öğreneceğiz. Baktığımızda çok sözcüğü var A'da. A seçeneği çok, B tat, C ip, D renk, E kurt. Ee, burada deneyeceğiz bu sözcükleri ve kelimeleri bakacağız. Ee, şimdi çok, çoğu oluyor. Tat kelimesi tadı. Bakıyoruz renk, rengi olabiliyor. Kurt, kurdu olabiliyor. İp kelimesine geldiğimizde ise ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde ip, ipi oluyor. Ama ibi olmaz, ip olmaz. Dolayısıyla yumuşama olmaz. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'ın C'sidir. Üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldiğimizde aşağıdaki söz öbeklerinin hangisinde kaynaştırma ünsüzü yoktur? A. Ali'nin eşyası, B. Buranın insanları, C. Kayalıkların ardına, D. Senin sesine, E. Onun kalemi. Kaynaştırma ünsüzü yaşasın kelimesindeki ünsüzlerdir. Yani Y, Ş, S, N şeklindeki olan ifade. Ve bu harflere dikkat edelim. Ve iki ünlü yan yana gelmez. Türkçe'de eğer gelirse Y, Ş, S, N ünsüzlerinden birisi araya girmeliydi. Kuralımız buydu. A seçeneğine baktığımızda Ali'nin eşyası derken Ali'nin eşyası.
Şimdi N harfi eki her zaman kaynaştırma. Nın derken ilk N harfi, N harfinin kaynaştırma olduğunu söylemek mümkün. Ve her zaman kaynaştırmadır. N harfi diyoruz. Sonra Ali'nin eşyası. Şimdi eşyası derken s, si, su, sü'lerde de her zaman s'ler kaynaştırmadır. Bu iki kural var. Dolayısıyla A seçeneğimizde incelediğimizde bunu görüyoruz. B'ye geldiğimizde ise buranın insanları derken yine ın'dan önce N harfini görüyoruz. Buranın insanları. In ekinin olduğu yerdeki ne? Yani birinci N eki her zaman neydi? Kaynaştırma harfiydi. Dolayısıyla kaynaştırma ünsüzü var. B seçeneğimizde de. C'ye geldiğimizde kayalıkların ardı. Kayalıkların ardın A. Bakalım kayalıkların ardı burada isim tamlaması oluşturmaktadır. N harfi ise kaynaştırma ünsüzü olarak yer almıştır. A ise yönelmedir. Yönelme eki. Ve bu örneğimizde yine kaynaştırma ünsüzü vardır. D'ye geldiğimizde senin sesine, sen in sesine, senin sesine, senin sesin, iyilik eki, kaynaştırma yok. Yani sen in, kaynaştırma yok. Ses i, in, senin sesin, iyilik eki almış. Kaynaştırma yoktur. Sorumuzun doğru cevabı Denizli'nin D'sidir. Ama E seçeneğini de bir inceleyelim istiyorum sizler için. On un kalemi. Yani buradaki on yani un ekinden önceki birinci N harfinin kaynaştırma olduğunu söylemek mümkün. Sorumuzun doğru cevabı Denizli'nin D'sidir. Beşinci sorumuza geldiğimizde hangisinde ünlü düşmesinin örneği yoktur diye soruluyor. Bir okuyalım birlikte. Tülin Hanım çocuklarını kaldırımda oynamaları konusunda uyardı. B. Bu sırrın kendisi ile mezara gideceğini söylemiş. C. Kazayı hafif sıyrıklarla atlattığım için çok şanslıydım. D. Aklıma gelen bu enteresan fikri ağabeyimle paylaşmalıydım. E. Baharın gelmesiyle çevremiz yemyeşil olmuştu. İncelediğimizde hangisinde ünsüz düşmesinin örneği vardır? Bir bakalım.
Şimdi yoktur diyor sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesinin örneği yoktur? Bir bakalım. Tülin Hanım çocuklarını kaldırımda oynamaları konusunda uyardı. Tülin Hanım çocuklarını kaldırımda oynamaları konusunda uyardı. Kaldırım ilk hali kalktır. Yani türeme esnasında ünsüz düşmesi vardır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Sorumuzda aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesinin örneği yoktur şeklinde bir ifade yer almıştı. Ve soru altıdayız. Altıncı sorumuzdayız. Şu şekilde. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Benim de mi düşüncelerim olacaktı? Ben de mi böyle uykusuz kalacaktım? Sessiz sedasız mı olacaktım böyle? Çok sevdiğim salatayı bile aramaz mı olacaktım? Ben böyle mi olacaktım? Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? A. Ünsüz benzeşmesi, B. Ünlü düşmesi, C. Ünsüz yumuşaması, D. Ulama, E. Ünsüz türemesi. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yok? Şimdi bu tip sorularda en kolay hangisini eleyebiliyorsak ondan başlayalım. Ünsüz benzeşmesiyle başlıyorsak ünsüz benzeşmesi, ulamaysa ulama, düşmeyse düşme. Yani pratik olarak ilk önce hangisini hızlı cevaplayabiliyorsak bu tip soruları bu şekilde çözmemiz bizim zaman kazanmamızı sağlayacak sınavda. Şimdi ulamadan bahsetmek istiyorum. Önce ulama ünsüzle biten bir kelime olacak ve diğer kelime ünlüyle başlayacak. Mesela örneğimizde baktığımızda ilk e, mısrada benim de mi düşüncelerim olacaktı derken düşüncelerim olacaktı ifadesinde bakın ünsüz ile bitiyor ve ünlüyle başlıyor. Evet kelime. Diğer kelime burada ulama vardır demek mümkün. Ulama var. Kalkacaktım. Bakın K ve T bir arada kullanılmış. Ünsüz benzeşmesi var. Sertleşme diğer adı. Sevdiğim kelimesinde de sevdiğim, sevdik, sevdik, im değil, sevdiğim aşağıda. Evet, burada da bir yumuşamanın olduğunu görüyoruz. Ve böyle derken de bu ve öyle kelimeleri yan yana gelir, böyle yazılır ve ünlü düşmesi var. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. E seçeneğinde ne diyor? Ünsüz türemesi.
vardır bunlarda diyor. Hayır, ünsüz türemesi yok. Ünsüz türemesi sırrı, hissi, zannetme ve bunun gibi ses olaylarını biz göremedik örneğimizde. Dolayısıyla burada ünsüz türemesi yoktur diyeceğiz. Yedinci sorumuza geldiğimizde aşağıdakilerden hangisinde bu duruma uygun bir örnek yoktur? Türkçe olduğu halde kimi ekler bazen büyük ünlü uyumuna aykırı bir özellik gösterebilir. Aşağıdakilerin hangisinde bu duruma uygun bir örnek yoktur? A. Dün akşamki maç oldukça keyifli ve heyecanlıydı. B. Kedigiller familyasından olan vaşak, ürkek ama tehlikeli bir hayvandır. Kardeşim C seçeneğinde kardeşim Orhan çalışmaktan ne zaman sıkılsak hemen bir türkü söylüyordu. D. Öğretmenimiz dersi başlarken hazırlayıcı bir soru sormayı ihmal etmezdi. E. Bu yıl için okulumuz öğrencileri yeşilimtırak renklerde bir forma giyecekmiş. Bize büyük ünlü uyumuna aykırı bir söz, sözcük soruluyor. Bir özellik soruluyor bize. Ve baktığımızda kimi ekler deniyor. Bazen büyük ünlü uyumuna aykırı bir özellik gösterir. Bu, duyum, bu duruma uygun bir örnek hangisinde yoktur? Sorumuz bu. Hemen bakalım. Anne, hangi, kardeş, elma Türkçe olduğu halde büyük ünlü uyumuna aykırı olan e, kelimelerdir. Kardeş ilk hali bunun karındaştır. İlk karındaş olduğunda büyük ünlü uyumuna uyuyordu ilk haliyle. Fakat değişime uğradığı zamanla Türkçe kelime kardeş oldu. Dolayısıyla burada büyük ünlü uyumuna geçirdiği değişim sonucu uymuyor. Ve biz baktığımızda C seçeneğinde görüyoruz bunu. Kardeşim Orhan çalışmaktan ne zaman sıkılsak hemen bir türkü söylüyordu seçeneği. Yani Ceyhan'ın C'si sorumuzun doğru cevabını oluşturuyor. Sekizinci sorumuza geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? Sınıfımızda üç adaş arkadaşımın olması hayli ilginç bir durum. Kentin en önemli ana yollarının birinde kavşak çalışması yapılıyor. C. Kitaba şöyle bir göz atıp bilgilerimi tazeledim. D. Yazar bu satırlarda olayları tarafsız bir şekilde anlatmış. E. Salonda birbirinden seçkin sporcu ve yazarlar vardı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? İncelediğimizde İlk A seçeneğine baktığımızda ilk seçeneğimizde olması kelimesini görüyoruz. Olması. S harfi S yani kaynaştırma. B'ye geldiğimizde kavşak kelimesini görüyoruz. Kavşak ise kavuşmak ilk hali. U ünlüsünün düştüğünü görüyoruz burada. C seçeneğinde kitap sözcüğünü görüyoruz. Kitap, kitabı şeklinde yumuşamış. D seçeneğinde ses olayı yok. E'ye geldiğimizde seçkin derken de sertleşmeyi görüyoruz. Denizli'nin D'si sekizinci sorumuzun doğru cevabını oluşturmaktadır. dokuza geldiğimizde bu dizilerde aşağıdaki ses olaylarından hangileri vardır? Gönlümle baş başa düşündüm demin. Artık bir sihirsiz nefes gibisin. Şimdi ta içinde bomboş kalbimin, akisleri sönen bir ses gibisin. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangileri vardır? A. Ünlü düşmesi, ünlü kalınlaşması. B. Ünsüz değişimi, ünsüz türemesi. C. Ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması. D. Ünsüz düşmesi, ünlü daralması. E. Ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması. Gönül, gönlümle ünlü düşmesi olmuş. Gönül, gönlümle şeklinde derken ünlü düşmesi. Sana bana olursa ünlü kalınlaşması olurdu. Yok. Kalp, kalbi yumuşama var. Doğru cevabımız Ceyhan'ın C'si. onuncu sorumuza geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ünlü düşmesine uğramış bir sözcük vardır deniyor. A. Sanatçının yağlı boya resmini müzenin girişinde sergiliyorlar. B. Sınıfta kaybettiğimi sandığım kalemimi evde buldum. C. Bilim insanları uzaydan geldiği sanılan cismi incelemeye başladı. D. Burhan'ı piyano kursuna kaydettirmeye gideceğiz bugün. E. Yapraklar sararmaya başlamış, rüzgarlar sertleşmişti. Şimdi aşağıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ünlü düşmesine uğramış bir sözcük vardır deniyor. Resim derken resmini çekim eki aldığı için bu şekilde yazılmış. Kayıp etmek ünlü düşmesi var. Bileşik kelime yapılırken düşmüş. Ve cismi, cisim çekim eki aldığından dolayı düşme var. Kayıt etmek düşme var. Fakat bileşik kelime oluşmuş. Sararma sözcüğüne geldiğimizde sararma sözcüğün kökü ama sarı, sarı ar. Ar, ar eki yapım eki. O yüzden ünlü düşmüş. Sar, sararmaya başlamış sözcüğüne baktığımızda. Dolayısıyla Yapım eki alıyor. Ar yapım ekini aldığından dolayı da ünlü düşmüştür demek mümkün. Doğru cevabımız Edirne'nin E'si onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldik ve on birinci sorumuzda bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarının hangisi yoktur deniyor. Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın, bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir dağın, görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? A. Ünlü türemesi, B. Ünsüz benzeşmesi, C. Ünsüz değişimi, D. Ünlü daralması, E. Ünlü düşmesi. İstiyor, istiyorsan kelimesinin aldığı ek ünlü daralması var. İste, istiyor. İstiyorsan kelimesinin aldığı ek ünlü daralması var. Tekrar ediyorum. Göçtüğünü ünsüz benzeşmesi var. Göç, tüğünü derken ve göç, bir de güğünü ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması G harfini. Yani aynı zamanda aynı zamanda bakın hem sertleşme hem yumuşama var. Ona dikkat çekmek istiyorum. Bağır, bağırım şeklinde söyleniyor. Dolayısıyla burada da bir ünlü düşmesi olmuş. O şekilde söylenmiş. Baktığımızda A seçeneği doğru cevabımızı oluşturuyor. Azıcık, güpegündüz ve bunun gibi durumlar yok. Dolayısıyla A seçeneğimiz yani ünlü türemesi burada yoktur diyeceğiz. on ikinci sorumuza geldik. Bu testimizin son sorusu bugün. Türkçe'de özel isimler ve bileşik sözcükler dışında B sesinden önce gelen N sesi M sesine döner, dönüşür. Aşağıdakilerin hangisine bu açıklamaya uygun bir örnek vardır? A. Sanatkar herkesin gördüğünü değil, kimsenin görmediğini anlatmalıdır. B. Koluna batan küçük kıymık parçalarını cımbızla almaya çalışıyordu. C. Her gün önünden geçtiğim dükkanın bir haftadır kapalı olduğunu fark ettim. D. Bu derin vadide sesimizin yankısını duymak için kuvvetlice bağırıyorduk. E. Çocukluğumun Yasemin kokulu sokaklarını yıllar geçse de unutamam. Seçenekleri var. Şimdi bir bakalım. Türkçe'de özel isimler ve bileşik e, sözcükler dışında B sesinden önce gelen N sesi M'ya dönüşür. M sesine dönüşür. Tekrar ediyorum. Türkçe'de özel isimler ve bileşik sözcükler dışında B sesinden önce gelen N sesi M, M sesine dönüşüyor. Bu açıklamaya uygun örnek baktığımızda Bakalım cımbızla, cımbız kelimesinin ilk hali bakın. Cımbız kelimenin ilk hali daha sonra ne olmuş? Cımbız haline gelmiş. Ve binbaşı, onbaşı, İstanbul, bunun gibi örnekler bu şekilde kullanıma örnek olabilir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bizim evet B seçeneğini oluşturmaktadır sevgili öğrenciler. Evet, on ikinci sorumuzun da bu şekilde çözümünü yaptıktan sonra sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, o güzel arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.